Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı gibi bir şey yapacağız ama çok kısa bir açılım ve üç dört oyun sonra da e, bu videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi burada <clears throat> kupa yolunda birazcık kastım. Zaten yeni hesap, o yüzden bir şey yapamadım. Sonra Brawl Pass'te biraz kutular var, mega kutu var. Dediğim gibi kupa yolu, bunları açacağım ve hesap, hesabımın ismini değiştireceğim. Çok kötü bir isim seçmiştim. Şimdi açıyorum teker teker. Ee, bu Jessie'yi alıyorum.
Evet, Büşra'yı arayacaktım ben.
Bir dakika. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada ee, buza verelim. Büyük kutumuz var. Büyük kutumuzu açtığımızda hiçbir şey çıkmadı. Bu hesap bu arada çok büyük, yani çok iyi yapacağım. Yapmayı düşünüyorum. Bunlardan bir şey çıkacağını düşünmüyorum. O yüzden hızlı hızlı açıyorum. Bir yandan da muhabbet, yani kanalımın ilk videosu değil ama yani birkaç video çektikten sonra bu, bu videoda da çekiyorum. Genellikle de videolar gelecek. Şimdi en iyi şey olan mega kutuya geldik. Kaç yazıyor? beş yazdı.
Gelmedi ya kızım, nerede kaldı?
Çıkmadı. Olsun, size hesabımı tanıtayım. Şeydi zaten. Buz çıktı.
Daha bitmedi mi?
Çok hızlı çıktı. Şaşırdım yani.
Bitmedi mi daha?
Sonra Jackie'yi yeni çıkardım. Jessie'yi az önce aldım.
Ne, ne zaman geldi?
Nita, Barley falan bunlar var. Rosa. Başka da çıkardım. Bir Carl, Penny, bir de Daryl var. Bunları kasacağım. Ve yani bayağı şey yapacağım.
İyi tamam, merak ettim, saat bayağı geç oldu.
Ve ismimizi de değiştirelim buradan. Ne yapalım diye bir düşünüp geliyorum. Evet arkadaşlar, buradan Berat H D diye bunu yapacağım.
Her şeyi çok güzel düşünmüşsün.
Onayladım. Bir daha yapıyorum.
Mahcup ettin beni.
Ve artık adımız Berat H D. Arkadaşlar şimdi ben bir şey giriyorum. Tek hesaplaşmaya gireceğim. Sonra geliyorum. Daryl'la girdim arkadaşlar. Şimdi zaten hesabımız da şey olduğu için, kötü olduğu için burada çok iyi kişiler çıkmayacak. Çok iyi oynayanlar çıkmayacak. Ben de çok iyi oynayamıyorum ama bir başlayayım dedim.
Yerini bir öğrenebilsem.
Dalayım direkt ben, ben şuraya.
Yani
O güç puanlarını bana verseydin güzel olacaktı. Neyse.
her şeye açık ol.
Şunu alayım. Bas şuna. Alırım ben bunu. Aldım. Yukarıda bir tane şey var. Gel gel buraya, gel buraya, kaçma. Bu arada arkadaşlar bu videonun altında bir kanalı önereceğim. Bu kanal beraber çektiğimiz, yani bazen beraber bile video gelebilir. Söz vermiyorum ama gelebilir. Yani öyle bir tane kanal var. Benim arkadaşımın kanalı. Ona da gidip abone olmayı unutmayın. Birkaç şey daha atalım. Oyun daha atalım, sonra bitiririm. Evet arkadaşlar, şimdi yeni hesaplaşmaya girdim. Bu video çok uzun tutmayacağım. Çok da kısa tutmak istemiyorum açıkçası. Ve bu arada diğer oyunların şeyi de gelebilir. Bu Pro var. Bilenler var mı bilmiyorum ama güzel bir oyun. Yani şu, tam böyle yani C S'ye benziyor ama oyun falan yok. Öyle çatışma falan yok. Normal atlayacaksın atlamak için. Neyse arkadaşlar, ee, lafı uzatmadan direkt ben şu şeyi bitirelim maçımızı.
Karşı dürüst olman Bu ne demek şimdi Şahbaz?
Shelly var. Shelly'yi yeneriz. Şöyle.
Konuşturmak için şaraba toz kat. Anlamadın mı sen?
Aldık bunu da.
Sana kardeşinin yerini bilirim derim.
Hızlı hızlı bitirelim ki video çok da uzamasın.
Yine de bana inanmazsın.
Gelsin. Tamam, bitti.
Birazcık karşıladım da senin için. Birazcık gönlün olsun diye neler yaptım.
Bir bakalım. Şimdi bir ana menüye dönüp gelelim. Arkadaşlar ee, bitti şu an.
Göreceğini gördüm.
Yani maçımız da bitti gördüğünüz üzere. Ve bu hesabı gameplay oyunları veya V S gelsin mi onu söyleyin, yorumları aç açarsam.
Olsun da ne olursa olsun.
Arkadaşlar dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.